Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ben şu an Leon'un yüzünü çözdüm. Şimdi bakacağız. Şu kostümle bakmak istiyorum. Şimdi ben iyice bakıyorum. Hiçbir şey yok. Yani gözü yok. Leon'un gözü yok diye düşünüyorum. Burada hiçbir şey göremediğim için şu şapkayı çıkarsa herkes anlar yani. Şimdi ben Leon'un gözünün olmadığını düşünüyorum. Yani siz de düşünüyorsanız like atmayı unutmayın düşünüyorsanız. Like atmayı unutmayın. Şimdi burada neyse ikinci bölüme geçelim. İkinci bölüm ise şöyle. Eğer Minecraft'ta hırsız gelirse sizin eşyalarınızı çalırsa önlemenin iki yolu var. Veya bir de olabilir. Şimdi ben şuradan bir dünyamı oluşturayım. Ya da oluşturmayayım. Bir yerden gireyim. Açılıyor. Açıl. Şimdi başlıyoruz. Akşam oluyor. Gündüz yapayım. Şimdi bu bizim evimiz diyelim. Bu bizim evimiz ya. Şimdi şunları kırayım. Şunlara ihtiyacımız yok. Şimdi şuradan şey alacağım. Tuval. Tuval, tuval. Neredesin tuval? Arayayım ben. Bence. Tuval. Tuval.
Şimdi buradan böyle kapatıyorsunuz. Bekle. Şu açık kalacak. Böyle kapatacaksınız. Hırsızlar neresi gizli geçit olduğunu bilemeyecektir. Şimdi böyle gideceksiniz eve. Şuradan bir merdiven şeyi vardı, onu yapayım. Böyle gidebileceksiniz. Yani ikinci bölüme geçiyoruz. Şimdi ikinci bölüm ise şöyle. Hırsız diyelim gizli geçidi böyle. Aşağıya bakmayacaktır. Aşağıya bakınca birden kendini kaptırmış olacak ve o hırsız ölecek. Yani Minecraft'ta hırsızı böyle kovabilirsiniz. Veya herkes kendi mantıklarını şöyle düşünmüştür. Elmas kılıçla öldürüyor diye düşünmüştür. Veya benim yaptığım Minecraft tuzakları da olabilir. Neyse. Şimdi abone olmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Açarsanız videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir de yorumu demiş miydim? Neyse. Görüşürüz. Bay bay.